Onlar sanki hatta internetten o zaman hemen demiş kaldı. Limanı aldılar. Acaba yurt içinde mi yurt dışında mı? İnternetten takip ediyorlar. Ne? O ses yapıyor değil mi? bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında aldım. kırk dört senedir bende. Yurt dışına gitmeden önce hep bu arabaya bindim. Uzun seneler bindim. bin dokuz yüz seksen beşte yurt dışına gittim. O zaman kapattım bir kapalı bir garaja. Orada yirmi beş sene yattı. Sonra dönüşte, kesin dönüş yaptığımda çıkardım. Noksanlarını tamamladım ve bu hale getirdim. Var aşağı yukarı yüzde seksen orijinal zaten arabanın. Sadece tekerlekler ve e, minderler o yerli olarak var içinde yani. Şimdi altmış sene önce boya bir de tabii altmış sene önce, e, e, altmış üç sene önce bir boyanan araba hala durur mu yani? Bu da bir normal bir şey bu tabii ki boyamak. İlk rengi maviydi. Çok var hem de. Ben de şakaya getiriyorum diyorum her fotoğraf on lira diyorum. Ve hemen tamam diyorlar. Ben şaka tabii. Almıyorum öyle bir şey. Çok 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 oldu arayıp soran. Ben satmayı düşünmediğim için şimdiye kadar. İşte bu, bu zamana getirdik. Ben de ya, yaşlandım artık. Daha arabaya binme şansım yok. O yüzden e, satabilirim yani. Başka bir şey yok. <laughs> Sen belki anlamayabilir adam.